Şimdi Kemal Yılmaz stüdyomuzda.
Evet benim.
E, yetmiş üç yaşındaki Kemal amca üç ay evli kalıyor. Bir sürü yine bir şeyler yaşıyor evlendiği eşiyle. E, eşi terk ediyor Hatice Hanım. Şimdi e, Kemal amca buraya üç ay evli kaldığı eşini e, bulmaya geldi. Geri dön demek için değil aslında yani. Bulacağım, onunla boşanacağım diyor. Bu yüzden geldi Kemal Yılmaz. Neler olmuş neler. Elimde e, yani ah be Kemal amca yani üç ay evli kalmışsın.
Bu ayla dört ay.
İşte dört ay diyelim, çok kısa bir süre.
Dört ay.
Mehir olarak önce senden dört tam altın istemiş Hatice Hanım.
Evet.
Daha sonra evlendikten sonra da dört tarla bir ev istemiş.
Al.
Talepler biraz artmış.
Evet.
Daha sonra siz de bu teklifi kabul etmeyince e, evde böyle mobbingler başlamış yani.
Evet.
Öyle mi yani, böyle salonda sizi yatırmaya başlamış Hatice Hanım.
Evet, evet. Evet.
Bir sürü kavgalar, hatta evi terk etmiş. Bu sefer de o gitmiş, sizi yalnız bırakmış. Bir sürü olay yaşamışsınız. Şimdi nerede Hatice Hanım?
Hatice Hanım üç aydan beri kayıp.
Hı hı.
Balıkesir.
Balıkesir'de mi?
Balıkesir, e, Susurluk'tan bu.
Hı hı.
Hatice Hanife Akyol.
Ha.
Ben de yetmiş üç yaşındayım. Karadeniz Ereğli'de oturuyorum.
Hı hı.
Beni telefondan buldu. Telefondan buldu bana. iki üç sefer bana telefon etti. Ben yabancı telefonlara cevap vermiyorum. Telefon etti bana. Telefona çıktım. Beyefendi, sizin evinize hizmetçi lazımmış. Benim hizmetçi lazım değildim.
Dur sen Kemal amca hikayenin başına gitti.
Yapabildiğim kadar ben yapıyorum.
Nasıl tanıştığınıza git anlatıyorsun değil mi şu an?
Ona mı? Onu anlatıyorum.
Dur önce bir Hatice Hanım'ın fotoğrafını da bak verelim.
Evet.
Hatice Hanım kaç yaşlarında?
Bana elli yaşındayım dedi.
Aslında elli değilmiş.
Ben ne zaman ki nikah dairesine gidince kırk yaşında olduğunu görünce şok geçirdim.
Ama kırk yaş zaten elli gibi durmuyordu ki. Şimdi son...
Nüfus kağıdını benden gizledi. Ne zaman ki evlenme resmi...
Hayır, gördüğünüzde şey demediniz mi? Sen elli gibi durmuyorsun ki demediniz mi? kırk gibi duruyor zaten ya. Hani yani kendi yaşını gösteriyor değil mi?
Evet.
Böyle daha hatta bence böyle genç gibi duruyor.
Ben dedi öyle gösteririm dedi. Aslında ben dedi elli yaşındayım dedi.
Niye yaşını büyütmüş ki?
Beni kandırmak için demek ki. Beni avlamak için.
Ha, sizin yaşla biraz daha yakın ol, olsun istemiş yani galiba.
Evet, evet, evet,
Ha? Siz yetmiş üç yaşındasınız.
evet.
Nerede tanışmıştınız?
Telefondan tanıştık. Telefondan beni aradı, buldu.
Nasıl, hangi telefonda?
Bu telefonum, cep telefonundan bu, bu buldu beni.
Cep telefonunuz. Nereden bulmuş telefonunuzu?
Üç sefer bana telefon ediyor. Üçüncü sefer telefonu kaldırdım. Demek ki dediğim gibi mevzuyu uzatmıyorum. Başınızı ağrıtmıyorum sayın seyirciler. Hani beni kınayan olur burada.
İster istemez bana mırıldayan olabilir yani. Ben yaşadım olayları, yaşadım.
Kemal amca ben neyi anlamadım? Telefonunu nereden bulmuş?
Bana polisler de dedi, Kemal amca senin telefonu nereden buldu dedi. Ben suç durumunda buldum polise, karakola.
Ha.
Bu kaçınca.
Tamam, seni aradı. Merhaba dedi. Bilinmeyen bir numara aradı seni.
Çıktı karşıma karı.
Tamam.
Numarası da çıktı.
Tamam aradın, alo dedin, evet.
Alo dedim. Senin dedi, Kemal Bey dedi.
Ha.
Bey, ha, Kemal Bey demedi. Beyefendi dedi, senin evine hizmetçi lazımmış, anlayabildiğime kadarı biz hizmetçi yapıyoruz.
Lazım mıydı evinize?
Hayır.
Ha.
Hayır. O atıyor kafadan.
Tamam.
Beni avlamak için.
Tamam.
Beni tuzaklara düşürmek için.
Tamam. Bak neler var neler yani. Ne dolandırıcılık şeyleri var yani.
Beni de tuzaklara düşürmek için. Yaşadım ben bu olayları.
Her arayana inanmayın. Evet Kemal amca.
Ben dedim, keşke bunu söylemeseydim. Ben dedim, dört sene oldu ailemden, ailem öldü. Ben dedim, bana bir sıcak çorbamı yapacak. Ben bir nefes alacak, bir aileye ihtiyacım var bunun dedim. Keşke bunu söylemeseydim. Çok pişmanım ona. O sözüme çok pişmanım. Hemen dedi, sen benim mükemmel aradığım adamsın dedi ya. Karşıya dedi filan kafeye gel dedi. Benim kıyafetim bu, benim başımda dedim bir şapka var.
Ay seni nereden buldu acaba, çok merak ettim.
Ve hemen arkamdan patladı geldi buldum.
Senin telefonunu. <laughs> Ama nereden buluyor?
Deniz kenarına, deniz kenarına götürdü beni. Hanımefendi dedim.
Gördün ilk. Bir dakika Kemal amca. Bir saniye Kemal amca.
Sen, sen beni de, sen benim, sen benim dedim yaşıma göre değilsin dedim. Sen yaşına göre bir insan bul dedim. Ben yaş lazım değil dedim. Ben sana dedi bakacağım dedi. Ben sana bakacağım. Senin üzeri neyin var dedi bana.
Bak hemen onu sormuş.
Senin üzerine neyin var?
Bir dakika ya, aslında iş için bir araya geldiniz. Bir anda nasıl konu?
Yok.
Deniz kenarına da gittiler.
Hemen deniz kenarına git.
Ama aradığım adamsın demiş. Sen benim aradığım adamsın.
Ama tamam da senin evine hani yardımcı aranıyormuş diye arıyor aslında.
Beni
Ama o da sıcak yuva istiyorum deyince heh şimdi aşkımı
sen dedi,
Ha.
buldum demiş.
sen de kafeye gel, çarşıya kafeye gel, orada buluşalım.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Hatice Hanım'ı gördüm, beğendin tabii. Hoş kadın şimdi. Versenize fotoğrafı. Niye fotoğrafı çekiyorsunuz ha?
Ben,
Hoş kadın, sarışın falan böyle alımlı bir kadın.
evet aynen öyle.
Beğendin.
Aynen öyle. Şimdi ben, çünkü işin içindeyim. Çünkü aileden, ailem ölmüş. Ben evde bir garip bir adamım.
Çocuk yok mu Kemal amca? Çocuk. Sizin çocuğunuz.
Benim üç oğlum var, bir kızım var.
Ha.
Bir oğlum Almanya'da, birisi burada.
Ha.
Firmada taşımacılık yapıyor. Bir tane de Gebze'de kızım.
Tamam. Hayır, onlar ne dedi?
Gebze'de. Burada e, Çeliktepe'de oğlum.
Onlar onaylamış mıydı evliliğinizi?
Çocuklarım Onaylamadı.
Ha.
Onay, onaylamadı çocuklarım.
Onlar bir şeyler hissetti herhalde değil mi?
Hissetti.
Ha. Onlar hissetti ama siz hissetmediniz.
Ben hissetmedim. Bu karı beni, ben bir sefer iptal ettim.
Ha, vazgeçtiniz evlenmekten.
Evlenme nikahından vazgeçtim. Beni ikna etti bu karı. İkna edince deniz kenarına git, götürdü beni ya.
Tamam.
Sen dedi neyin var üzerine? Anamdan kalan bir evim var dedim.
Ha.
Tarlalarım var üzerime.
Tamam.
Mühim değil dedi. Evine bakayım da gidelim dedi, evine gidelim. Oruçluyuz Ramazan gününde.
Ee.
Atladık gittik minibüse, eve gitti. Ufak bir temizlik yaptı.
O ya bir dakika şey Hatice Hanım.
Evet.
Niye hemen evde temizlik yaptı? Niye yaptı ya?
Yani buzdolabını oraya buraya temizledi yani. Buzdolabını temizledi.
Gözüne girmek için mi?
Göze girmek.
Göze girmek için.
Ha gözüne. Ha. Ay neler var neler ya.
Göze girmek için.
Göze girecek.
Ondan sonra bak dedi, hemen dedi evlenmeyelim.
Görüyor musun?
Bir ay birbirimizi tanıyalım.
Tamam.
O bir ayın içinde bankamatiğini kullanıyorum dedi. Bankamatik var dedim. Kullanıyorum.
Ha.
Bankamatikteki, bankadaki üzerime hesabı olan paramı peyderpey o ay bitti, çekti.
Evet. O mu gitti çekti?
O, o çekiyor. Bankamatikten çekiyor.
Ee, niye çekiyor?
Yani ihtiyacım var diye bugün geliyor, o gün geliyor. Beni üç günde arıyor. Günde dört defa arıyor beni.
Kemal amca hiç mi anlamadın?
Anlayamadım kızım.
Nasıl anlamadın?
Mübarek Ramazan bu. Ramazan'da anlayamadım.
E paranı çekmiş o kadar.
An erkek adam boşluğa düşüyor. Kimse demesin ki, hiçbir erkek demesin ki ben karının boşluğuna düşmem demesin. O iddia etmesin orada.
Ay sana bir söyleyeyim, onda haklısın. <laughs> Hiç kusura bakmayın da yani.
Demesin. Demesin.
Haklı. <laughs> Ay Savaş abi hiç kusura bakma.
Erkek adam, erkek adam gözünün gözünün birisi kör de olsa erkek adam o kör karıya
<laughs> Tövbe yarabbim. Öyle deme de yani.
hani sapar yani.
Ay Kemal amca tamam yani.
Boşluğu, boşluğa düşüyor yani adam.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.